Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz. Ben eskiden oynuyordum FIFA Mobile. Daha sonrasında e, bıraktım. Kısacası bıraktım yani. Şimdi oyunu silmiştim, geri yükledim. Şöyle bir şey yapmayı deneyeceğim. Sen şöyle oynuyor biliyorsun desek. Tamam ya, böyle. Kadromuz çok kötü olduğu için böyle bir oyun tarzını öne süreceğim. Daha oyuna yeni başladım çünkü. Şöyle bir bakıyorum. Şöyle gidelim bakalım. Veya Division Rivals değil ya. Yanlış yere girdim, pardon. Biz ne yapacaktık ya? Şurada adımlar falan vardı. Nerede o? Tamam, bu arada Division Rivals atarım. Oyuna daha yeni başladığımız için bu şekilde oyna, de, oyna diyelim. Rakip bulunuyor. Bakalım. Bum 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 bum. Chelsea'ye karşı. Rakibin kadrosunu da göreceğiz şimdi. Bum bum bum. Na, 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 na. Rakibin kadrosunu göreceğiz. Bizim kadromuz böyle fena değil gibi. Ama çok da iyi değil yani. Rakibin kadrosu daha da kötü sanki. Ama adamlarda Kyle Walker var. Timo Werner. Ara pası. Pulisic. Çok güzel pas. Timo Werner ve gol. Gol gol gol. Ara pası. Çok iyi. Pulisic ve gol. iki sıfır. Allah. Free kick barajdan dönüyor. Ara pas. Vur Werner. Gol. üç bir oluyor. Timo Werner bir kere daha. Güzel paslaşmalar. Arkaya oynadık. Şut kaleci. Orta. Şut Werner, mükemmel bir gol, dört bir. Aha, müthiş fırsat. Direkt şutlayacağım. Gol beş bir. Şov yapıyoruz bugün. Direkt şutla. Werner vurdu kaleci. Pulisic altı bir. Bir müthiş fırsat daha verdi oyun. Gelişine şut ve gol yedi bir.
Buradan deneyeceğim ben. Deneme bir iki üç. Ah be kaleci. Ondan da Pulisic attı. yedi iki o da. Dışarıya aç. Çok iyisin. Timo Werner sekiz iki. Ömer Spor attığımız gibi. Şu an onlara da sekiz tane attık. Ah be, şu free kickleri atamıyorum. Ve evet sekiz iki bitti maçımız. Şimdi açalım bakalım şunu. Ne çıkıyor? Tamam. Oyna da. Tamam. Güzel. Haydi bir tane daha ya. Güzeldi çünkü bu. Amatör üçü geçtik mi? Yo, hala amatör üçteyiz ve bizim logomuz biz logomuz Fenerbahçe, rakibin logosu Trabzonspor. Bakalım derbiyi kim kazanacak? <laughs> Gerçek hayatta biliyorsunuz beraber bitti bir bir. Bizim kadromuz yine aynı şekilde böyle. Rakibin kadrosu o iyi değil ama kötü de değil yani. Bizim kadroya birazcık benzer. Ama bizim kadro daha iyi gibi. Oo, aa! Gol dedim abi ben ona. Pulisic. Mükemmel bir gol Pulisic. Çok süratle gidiyor Dinden Uykur. Pas. Werner. Timo Werner. Müthiş fırsat. Ara, ara pas. Timo Werner vurdu kaleci. Dönen top ve gol. Bir orta. Pulisic vuracak savun kaleci o da. Önümüz boş. Timo Werner bitirecek. Gerçek hayatta ne kadar kötü olsa da oyunda güzel. Aa, Werner. Arkadakini bıraksa gol olacak he. dört iki bu arada. Tam Werner'in ayağına ve gol. Mükemmel bir gol. Ara pası. Pulisic. altı üç. Werner attırmak istedik. Werner o nasıl kaçar? Adamı altı dördü ve kırdı. Çaktırmayın. Timo Werner yedi dört. Pulisic sekiz dört. Bu ortalarla çok iyi geliyoruz. Hadi bu sefer kanadı açalım o zaman. Pulisic. Aa! Pulisic gol. Golümüzü verdiniz mi hocam? Yine ye yendik. Bakalım şimdi ne yapacağız. Al bakalım. Buradan iyi para geliyor. Birazcık para mı kassak buradan?
Aha, amatör ikiye yükseldik. Hadi bakalım biraz daha devam ya. Amatör ikiden de biraz daha yükselmeye çalışacağız bakalım. Neler olacak? Onların taraftarı daha fazla. Bizim kadro yine aynı şekilde. Onların kadrosu of adamlarda. Adamların kadro bir tık daha sağlam gibi. Trent Alexander-Arnold var. David Alaba var. Şut ve gol değil mi? Timo Werner bir bir. Haydi devam. Aradaki farkı kapatan beyler. iki iki iki. üç iki üç üç. Çok çekişmeye gidiyor maç. Pas. Pulisic dört üç. Öne geçebildik sonunda. Gomez içeri çevirdi. Şut ve gol beş dört. Adamlar da attı ama hala bir fark öndeyiz. Hayır. beş beşe yakaladı adamlar. Timo Werner altı beş. altı altı oldu. yedi altı öne geçti adamlar. yedi yedi hadi beyler. sekiz yedi adam öne geçti. Böyle çekişme bir maç var mı? sekiz sekiz bu kadroya bile adamlara bir şey diş bir maç. Şut ve gol dokuz sekiz öndeyiz. Hızlı kullan. dokuz dokuz. Dönen top. Şut. Olmuyor, kaleci çıkartıyor. Ah! Son saniye. Orada gol atsak olacak ama berabere. Adamlar çok iyiydi abi. Onların takımları daha iyiydi. Huh. Oynadık bir şekilde yine ya. Şimdi ne yapalım? Pazar. Transfer pazarı. Tamam. Böyle.
Biz buradan istediğimiz oyuncuyu transfer edebiliyorduk. Öyle hatırlıyorum. Heh, evet buradan. Kim Min-jae ne kadarmış abi? Kaleciyi sağlam tutalım mı? Kimi alsak, kimi alsak? Kimi alalım? Zinchenko. Var mı uyguna? Çıkar mı acaba? Arama. Hadi. Ben o zaman Kim Min-jae'yi alayım abicim ya. Stopere böyle sağlam bir adam. Kim Min-jae. Abi şuradan heh, oyuncağı buradaymış. Kim Min Lig Süper Lig kaydet arama. Çıkacak mı? Oo, bu çok iyi. Aldık mı? Kimi aldık mı? Aldık sanırım. Bakalım. Kim yok? Neden yok? Almamışız sanırım. Ve evet. Toplam. Of, çok fazla para harcamışız Kim Min-jae'ye. Acayip fazla harcamışız ama olsun. Onun adı Kim Min-jae. Biz yine para keseriz. Git abicim. Gel Kim Min-jae. En sevdiğim futbolcu. Kim Min-jae. İşte bu. Min-jae'yi aldık. Hatta şöyle tam sağ stopere koyalım. Öyle mükemmel oldu. Pazara girelim. Alacak başka oyuncumuz var mı? Serdar Aziz'e bir bakalım mı? Ya çok defans aldık ya.
Ee, şey alalım. Lucas Biglia. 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 Orta sahaya güzel gider. Ah be, paramız yetmiyormuş. Neyse öyle işte. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Bir sonraki bir sonraki videoda görüşmek üzere. Devamına getireyim zaten büyük ihtimal bu serinin ve bay bay.